İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün İstanbul borsasındaki endeksleri incelemeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi Amerika'daki 10 yıllıklar oldukça ciddi seviyelere ulaşmış vaziyette, 4.78'lerin üzerine çıkmış bir faiz söz konusu. Bu da piyasaları ciddi şekilde tedirgin etmeye devam ediyor. Genel tabloda da görmüş olduğunuz gibi petrol dışındaki bütün yatırım araçları kırmızıya bürünmüş vaziyette. Faizler bu kadar yüksekken ben düşüşlerin daha derin olmasını beklerim ama şu anda bütün yatırım araçları oldukça dirençli bir tepki gösteriyormuş gibi geliyor bana. Bu düşüşlerin daha derinleşmesini engelleyen bir durummuş gibi de karşımıza çıkıyor. Petrol şu an için yükselişini devam ettiriyor. Onun dışındaki bütün yatırım araçları negatife dönmüş vaziyette. Ama bu durumun geçici bir durum olduğu kanaatindeyim. Piyasalar şu an itibariyle belirsizliklerin ortadan kalkmasını bekliyor. Nedir bu belirsizlikler? Trump'ın göreve gelip bir an evvel uygulamaya geçmesi ve vermiş olduğu kararların sonuçlarını merak ediyor piyasa. Ama ben piyasanın korktuğu kadar olaylara endişe içinde bakmıyorum. Trump'ın seçim döneminde söylediği birçok vaadin aksine daha aklı selim kararlar alacağını ve bu doğrultuda bir politika izleyeceği görüşündeyim ki bu da piyasaları oldukça rahatlatacaktır. Çünkü faizler bu kadar yüksekken Amerika ekonomisinin de buna çok fazla dayanma ihtimali olmadığını oradaki ekonomik kurmayları da göreceği kanaatindeyim ve böyle kritik bir süreçte ve Trump'ın son döneminde böyle bir riski göze alacağını düşünmüyorum. Evet, seçim öncesi oldukça şahin konuşmalar yapmış, ortamı gelecek kararlar alınacağını söylemişti. Bitcoin dışındaki bu söylemleri de piyasada bir belirsizlik doğmasına sebep oldu. Şu anda bu belirsizlik netleşmediği sürece bu süreçte devam edecekmiş gibi duruyor arkadaşlar. Evet, bizim İstanbul borsamız da bu genel gidişattan oldukça etkilenmiş durumda. Bugün çok sert bir tepki veriyor ama bu olayların bu şekilde gelişeceğini biz 2 haftadır yapmış olduğumuz yorumlarda zaten tekrarlıyorduk. Birincisi buradaki gapı kapatması gerektiğini ve burayı kapattıktan sonra yükselişin daha rahat ve daha sağlıklı olacağını düşünüyorduk. Bildiğiniz gibi piyasalar kendi bahanesini kendi yaratırlar. Bunun için de haberleri kullanırlar. Evet, bu benzer hareketleri, bu çanaktan önce yapmış olduğu benzer hareketleri tekrarlayacağı konusundan da bahsetmiştik. Bu destere formasyonu sıkıntılı dönem bitinceye kadar devam etmesi de kuvvetle muhtemel arkadaşlar. Peki nedir bu aralık? 10.234 ile 9.720 arasında bu hareketini tekrarlayacak. Zaten 9720'leri test ettiği noktada buradaki gap da kapanmış olacak ve aynı zamanda Bollinger Band'ın alt noktalarına kadar inen bir grafikle karşılaşacağız. Burada sizi endişeye sürükleyebilir. Yükselen trend RSI'da çizmiş olduğumuz yükselen trend kırılmış vaziyette ama bunu birazdan göreceğimiz gibi bir alt kanala geçmiş vaziyette. Şu an için düşüş trendi devam eder mi etmez mi de zaman bize gösterecek arkadaşlar. Burayı 2-3 defa test etti düşen trendi kırmayı ama bir türlü başaramadı. Dediğim gibi bu arada sıkışmış bir İstanbul borsası söz konusu. Bize bugün ya da yarın bir alım fırsatı verir mi? Onu hep beraber göreceğiz ama şu anda önündeki en büyük direnç RSI'deki Bollinger Band'ın alt noktasına gelmiş olan bir grafik söz konusu. Eğer burayı aşağıya doğru çeviremezse yükselişine devam edecekmiş, tekrar RSI elinin üzerine atacakmış gibi bir durumda söz konusu. Bunu hep beraber seyredeceğiz ama bu durum geçinceye kadar, yani bu bantın arasındaki bu sıkışıklığı atlatıncaya kadar da sabırlı olmamızda fayda var. Bana göre bu durumlar çok ciddi bir alım fırsatı olarak düşünüyorum. Alım fırsatı verdiği takdirde de değerlendirilmesi gerektiğine inanıyorum. Bu sadece bizim borsamız için değil, hazır piyasalarda bu tür düşüşler yaşanırken oldukça güzel fırsatlar doğacaktır ve bu fırsatların değerlendirilmesinin avantajlı olacağı kanaatindeyim ki zaten portföyümüzü şekillendirirken nakit miktarını bu sene çok fazla tutmamız gerektiğinden bahsetmiştim. Çünkü karşımıza oldukça güzel imkanlar çıkacak ve bu imkanları değerlendirebilmek, yani açıkta kalmamak için nakit miktarımızı doğru ayarlamamız gerektiğinden de bahsetmiştim. İstanbul borsasının genel durumu bu şekilde. Bir de BIST 30'a bakalım. Burada da görmüş olduğunuz gibi yükseliş trendini daha önceden kıran fakat hala yükseliş trendi üzerinde olan, yani bir alt kanala geçmesine rağmen hala yükseliş trendinde olan bir BIST 30'u görüyorsunuz. Şu anda 50'nin altına yeni sarkmış vaziyette 47.34'lerde ama orada da Bollinger Band'ın alt noktasını destek yapacakmış ve tekrar 50'nin üzerine atacakmış gibi bir durum söz konusu. Ama benim şahsi fikrimi soracak olursanız Ben yukarıya doğru bir hareketten ziyade aşağıya doğru, yani 10.530'lara doğru bir geri çekilme olsun isterim. Çünkü rahat yükselip aklının geride kalmaması için buradaki gapı kapatmasında oldukça büyük fayda olduğunu düşünüyorum ki bunu kapattığı takdirde artık hiçbir engeli kalmayacak. Çünkü daha önceki iki hareketle birlikte bu açmış olduğu düşüş trendi başlarken açmış olduğu büyük kapıda kapatmış, sorunsuz bir BIST 30 endeksi görmüş olacağız. Evet, bankacılık endeksine geçelim. Bankacılık endeksinde durum ne durumdaymış? Burada Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının üzerinde olan ve 14.750'yi kendine destek etmiş bir bankacılık endeksi görüyoruz. Zaten bu yükselişin ana lokomotiflerinden bir tanesiydi bankacılık endeksi ve şu anda da oldukça dirençli bir tepki gösteriyor. O da 50 noktasının üzerinde, yani bu 3 endekste şu anda alım ya da kar al bölgesinde olmadığı için herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Şu anda sadece izlemekle yetiniyoruz. Holding endeksine baktığımız zaman en büyük tepkilerden bir tanesini holding endeksi verdi. Bugün ciddi şekilde bir düşüşle karşı karşıyayız. Hatta Bollinger Band'ın alt noktasını da delmiş vaziyette. Genel itibariyle buralardan bir tepki bekleriz ama onu seansın devamında izlemeye devam edeceğiz. 8914 gibi oldukça güçlü bir desteğini de kırmış vaziyette. Buralardan bir tepki gelir mi gelmez mi de dediğim gibi seans içinde bize gösterecektir. RSI'ye baktığımız zaman şu anda 40.88'lerde alım fırsatı için sınırda bekleyen bir holding endeksi var. Bir miktar daha düşüş yaşadığı takdirde bence değerlendirilmesi gereken endekslerden bir tanesi. Bu holding endeksi bizim ne işimize yarar diye düşünecek olursanız bildiğiniz gibi Tefas'ta işlem gören 3 tane iştirak holding fonumuz söz konusu. Bunlar İş Bankası iştirakleri, Koç Holding ve Sabancı Holding yatırım fonları. Bu endeksin de lokomotifini oluşturan hisse senetleri. Dolayısıyla eğer alım fırsatı verilirse yatırım fonları kısmında bu yatırım fonlarına takviye yapılabilir ama onları da kendi içindeki RSI hareketlerini dikkatli bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Ama endeksin eğer yatırım fonlarıyla değil hisse senetleriyle yatırım yapmak istiyorsanız bu 3 holdingin dışında başka holdingler de söz konusu. Bunları Borsa İstanbul'un endeksler sayfasından X Holding'in sayfasına girerek hangi hisse senetleri dahil onları da takip edip yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Evet, ilk alım fırsatı verecekmiş gibi duran ve bu sınıra çok yaklaşmış olan Holding endeksinin durumu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sürdürülebilirlik endeksine bakıyoruz. Evet, sert tepkilerden biri de sürdürülebilirlik endeksinden geliyor. Zaten benzer hisse senetlerini de içinde barındıran bir endeks. O da GAP'ın büyük kısmını kapatmış. Az bir miktar kalmış. Eğer Bollinger Band'ın alt noktasına veya 13.215 desteğine kadar bir düşüş yaşayabilirse hem bu gap'ı kapatmış olacak hem burayı da kendisine güzel bir destek yapmış olacak ki ana endeksin benzer durumu burada da söz konusu. Bakın 13.215 oldukça sağlam bir destek olarak çalışmış vaziyette. RSI 50'nin altına sarkmış 45.35'lerde. Şayet 13.215'e inerken RSI biraz daha hızlanırsa bir alım fırsatı verebilir. Yoksa sınırdan dönecek endekslerden biri olarak düşünebilirsiniz ki sürdürülebilirlik endeksine de yatırım yapan fonlar mevcut. Bizim BEKAP versiyon 7'nin içine girdiğiniz takdirde bu temayı seçerseniz şayet hangi yatırım fonlarının sürdürülebilirlik endeksine yatırım yaptığını da görmüş olursunuz. Fırsatı vermesini biz bekliyoruz. Eğer fırsat verilirse de değerlendirilmesi gereken endekslerden biri olduğunu da düşünüyorum arkadaşlar. Sanayi endeksine geldiğimiz zaman o da çok güzel bir düşüş yaşamış vaziyette, gapını da kapatmış bir endeks söz konusu. Şu anda Bollinger Band'ın alt noktasını destek yapacaktır kendisine. RSI 50'de de bir dönüş noktasına geliyormuş gibi duruyor. 50'nin altına sarkmış 42.71'lerde. Şayet biraz daha aşağılara iğne atarsa güzel bir alım fırsatı verecek endekslerden biri. Ama sanayi endeksi şu anda ekonominin koşullarına da birebir bağlı olduğu için diğer endeksler kadar hızlı hareket eder mi? O konuda bir takım endişelerim söz konusu. Bunu da zaman bize gösterecek. Gıda endeksine geliyoruz. Epey bir süredir güzel bir yükseliş göstermişti ama özellikle Anadolu Efes'te yaşanan olaylardan dolayı peş peşe çok ciddi düşüşler yaşadı. Şu anda alım noktasına gelmiş tek endeksimiz 34.37'lerde. RSI'nin kafasını çevirmesini bekleyeceğiz ama bana öyle geliyor ki bu düşüş RSI 30'lara kadar devam edecekmiş gibi duruyor. Keza aynı şekilde burada da yükseliş trendinin üstüne kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Eğer fonlar vasıtasıyla gıda endeksine yatırım yapmak istiyorsanız bildiğiniz gibi tek bir tane gıda fonumuz söz konusu İstanbul borsasına yatırım yapan, onun dışında hisse bazında yatırım yapmanız mümkün. Bunu da dediğim gibi İstanbul borsasının endeksler sayfasına girerek X Gıda'nın sayfasına geçmeniz ve orada hangi hisseler burayı temsil ediyor ona bakmanız lazım. Konu açılmışken bu arada Anadolu Efes'le ilgili düşüncelerimi de paylaşmak istiyorum. Bana göre Anadolu Efes'te yaşanan bu durum geçici bir durum. Çünkü daha önce de Türk şirketleri benzer krizler yaşamış bir piyasanın içinde. Rusya piyasasında buna benzer krizleri Türk firmaları oldukça sık karşılaşıyorlar ve her defasında da bu krizden başarılı bir şekilde çıkmayı becerebiliyorlar. Bu gerek Rusya ile olan ilişkilerimiz açısından gerekse bu güçlü firmaların kendi dinamik yapısından kaynaklı bir şekilde bu durumun geçici bir durum olduğunu ve oldukça güzel rakamlara gelmiş olan bir hisse senedinin ciddi bir yatırım fırsatı olduğunu da düşünüyorum. Çünkü bu durumun böyle devam etmesi imkanı da çok fazla yokmuş gibi geliyor bana. Benim kendi şahsi düşüncem bunu bir fırsat olarak değerlendirip belli bir miktarını herhangi bir beklentiye girmeden değerlendirmekte fayda varmış gibi duruyor. Ben kendi yapmış olduğum hareketlerden bahsediyorum. Yoksa bu bir yatırım tavsiyesi değil. Keza aynı şey bizim sistemimiz için de geçerli. Böyle güçlü firmalar eğer alım noktasına geldiyse direkt değerlendirilmesi gereken bir durum diye düşünüyorum. Beklenmedik olaylar ki bu bugün Anadolu Efes'in başına geldi. Yarın hiç beklemediğimiz hisse senetleri, endeksler ya da fonların başına da gelebilir. Aynı şey Amerikan borsası için de söz konusu olabilir veya emtialar için de söz konusu olabilir. Ama tarih bize şunu göstermiştir ki bunların hiçbiri kalıcı şekilde bir iz bırakmamıştır. Bu dönemleri değerlendirenler de oldukça güzel kazançlar elde etmişlerdir. Ben bu duruma böyle bakılmasının doğru olacağı kanaatindeyim. Fırsat veren gıda endeksinden sonra inşaat endeksine bir bakalım. İnşaat endeksi de şu anda RSI 50'nin altına sarkmış 42.29'larda ve düşebilecek alanı da olduğu için muhtemelen de 11.160'lara kadar bir geri çekilme alanı bulunduğu için bu endeksin de güzel bir alım fırsatı vereceğini düşünüyorum ama inşaat sektörü dönemsel bir yatırım aracı olarak değerlendiriyorum ben kendim şahsen. Ona göre yatırımlarınızdaki payını ayarlamanızı da tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, çok yakın bir zamanda hatta ilk fırsat verecek endekslerden biri olarak düşünebiliriz. Bakın bu düşüşler bizim gibi uzun vadeli olaylara bakan ve BEKAP yatırım stratejisini uygulayanlar için oldukça güzel alım fırsatları. Çünkü her seferinde yeni yaptığımız takviyeler ve alım fırsatları bir önceki dipin oldukça üzerinde şekilleniyor. Bu da yatırımlarımıza uzun vadede bileşik getiri getirmesi için çok güzel fırsatlar sunuyor. Şayet bunu Kar realizasyonuyla beraber birleştirirseniz de bu kazançlar gerçekten kayda değer miktarlara ulaşabiliyor. Bu konuyu da tekrar hatırlatmak isterim. Teknoloji endeksine geliyoruz. Epey bir süredir yatırımcısını üzen ve bu son dönemde de beklenen miktarda oransal olarak ciddi artışlar sağlamayan endekslerden biri ama geçen hafta itibariyle bu düşüş trendini kırmış, üstüne atmayı başarmış. Şu anda da üstünde kalmaya çalışan bir endeks. Ve Bollinger Band'ın da ağırlıklı ortalamasını kendisine destek yapacakmış gibi duruyor. RSI 50'nin üzerinde şu anda dirençli bir yapı söz konusu. Alım fırsatı da vermeyecek gibi ama bu endeks için en tehlikeli gözüken durum şu an için Bollinger Band'ın daralması. Eğer bu daralmanın sonucunda piyasalar olumlu yönde hareket ederse bu teknoloji endeksinin işine yarar ve ciddi bir şekilde yukarı doğru bir hareket gösterebilir. Ama piyasadaki haberler olumsuz olduğu takdirde de tam tersi bir reaksiyonu oldukça hızlı gösterecektir. İşte bu hızlı hareket sizleri şaşırtabilir, bir panik havasına sokabilir. Her iki yön için de söylüyorum. O yüzden soğukkanlı olarak takip etmekte fayda var ama dediğim gibi şu anda kararsız bölgenin içinde ve herhangi bir işlem yapmamıza gereken endekslerden bir tanesi değil arkadaşlar ve temettü endeksine geçiyoruz. Temettü endeksi de dirençli endekslerden bir tanesi. Şu anda teknoloji endeksi gibi sağlam durabiliyor ve düşüşler daha sınırlı kalabiliyor. RSI 50 noktasına gelmiş bir endeks söz konusu. Burada teknoloji endeksinden ayrışan durum Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının da altına sarkmış durumda. Muhtemelendir ki 10.440'lara kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bu RSI 50'nin altına sarksa bile alım fırsatı verir mi pek emin değilim. Vermeyecekmiş gibi de duruyor. Ama şuradaki daha önce açmış olduğu gapı kapatabilirse bundan sonraki sürecini daha rahat atlatacaktır ve yükseliş bu gapın kapanmasıyla beraber daha sağlıklı bir hale gelmiş olacak. Evet, en sevdiğim endekslerden bir tanesi. Borsamızın bu yükseliş zamanında da oldukça güzel yükselişler gösterdi. Bu her zaman söylediğim gibi gelişme imkanı çok yüksek olan ufak firmalara yapılan yatırımları barındıran bir endeks. Dolayısıyla da kazançları da oldukça güzel oluyor ki bu sene itibariyle de düşüşler çıkışları kadar sert değil, daha dirençli, daha kendini bilir şekilde hareket ediyor. Şu anda da borsamızın en güçlü endekslerinden biriymiş gibi duruyor. RSI 50 noktasının üzerinde olan hala yükseliş trendi devam eden bir endeks var karşımızda. Bollinger Bandı'nı destek yapmış durumda. Tabii bugünkü ve yarınki hareketleri oldukça önemli. Bunun altına sarkar mı sarkmaz mı onu hep beraber izleyeceğiz. Ama sarkma durumu söz konusu olursa alt sınır 34.990'lar gibi gözüküyor. Buraya kadar düşmesi de herhangi bir sıkıntı yaratmayacaktır diye düşünüyorum. Oradan itibaren aldığı destekle tekrar yönünü yukarıya çevirecektir. Bakın görmüş olduğunuz gibi buradaki büyük kapı bu borsada hemen hemen bütün endekslerde açılmıştı. Bu büyük kapı en erken kapatan ve en kuvvetli kapatan endekslerden bir tanesi ve tarihi zirvelerini de yaklaşık 4 gün 5 gün önce tekrar egale etmiş, oldukça güzel bir hareket gösteren bir endeks. Şu anda alım fırsatı vermeyecekmiş gibi duruyor. Eğer alım fırsatı verecek olursa şayet oldukça da memnun olacağımız endekslerden bir tanesi. Bunu Tefas'ta temsil eden oldukça fazla yatırım fonu da söz konusu. Eğer ne olacağı belli olmaz tabii fiyat hareketlerinin, alım fırsatı verirse ilk değerlendirilmesi gereken endekslerden biri olarak düşünüyorum. İletişim endeksine geçtiğimiz takdirde iletişim endeksi de şu anda yükseliş trendini devam ettiren ve bu düşüşlerden en az etkilenen endekslerden biri. RSI 50'nin üzerinde yükseliş trendi devam ediyor. Şu anda ağırlıklı ortalamayı kendine destek etmiş. Hatta oradan bir tepki de almış vaziyette ama süreci yakından takip ediyoruz. Bildiğiniz gibi en kuvvetli endekslerden biri ama son zamanlarda daha önceki performansını pek gösterememişti. Bundan sonra süreç nasıl olur onu da hep beraber seyredeceğiz ama borsamızın hareketli, güzel kazançlar getiren endekslerinden biri ama maalesef o da bir alım fırsatı vermeyecekmiş gibi duruyor. Arkadaşlar bu dönemler genel itibariyle yatırımcının canını sıkan günler. Niye? Bizim yatırımcımız her an telefonunu açtığı zaman, bilgisayarını açtığı zaman yeşil görmek istiyor. Bu moralini yüksek tutuyor. Ama yatırım dediğiniz olayın en önemli kısmı psikolojimizi doğru yönetebilmemiz. Eğer bunu başarabilirsek zaten böyle durumları fırsata çevirebiliriz. Aksi takdirde de bundan zarar görmememiz mümkün değil. O zaman da aklımızda bu tür düşüşler bir travma olarak kalmış oluyor ki bir sonraki düşüşte de aynı hataları tekrar yapmaya devam ediyoruz. O yüzden siz olaylara tamamen matematiksel bir işlem gibi bakmanız ve 2 kere 2'nin 4 edeceği gibi yatırımlarınızı yönlendirmeniz en doğrusu. Buraya duygularınızı, hırslarınızı, paniklerinizi katmamanız gerekiyor. Bunun da bir yolunu, psikolojinizi kontrol etmenin de bir yolunu bulmanız lazım. Onun için her gün ekran karşısına geçmek, uzun vadeli yatırımcılar için söylüyorum bunu tabii. Kısa vadeli olanlar mecburen ekran başında bulunması gerekiyor. Teknik analizle uğraşması gerekiyor. Onlar için sözüm yok ama uzun vadeli gerçek bir yatırım yapmak isteyen arkadaşların bu olayları fırsat olarak değerlendirerek yatırımlarına bakmaları ve psikolojilerini doğru yönlendirmeleri onları kazançlı çıkaracaktır. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.